Evet güzel surat, senin için geldim. Geldim işte, yaş mamanı getirdim. Kaybolma, kaybolma. İki dakikada kayboluyorsun her yere. Bu ağzındaki yarayı bir geçiremedik arkadaş ya. Şunlara alıştın sen yaş mamaya artık. Allah razı olsun, suyu tertemiz. İşte merhametli insanların sayesinde bunlar daha çok yaşayacak. Allah bunlara konuşma vermemiş ama işte böyle sevgiyi vermiş. Davranışlarıyla bunları dile getiriyorlar. Davranışlarıyla dile getiriyorlar. Ne istiyorsun sen? Gel tabağa sürtünme gel. Yaş mama mı istiyorsun sen? Al al. Aldım getirdim. Ök, ök de. Bir de bu mamayı açabilirsem, becerirsem. Öyle sağlam yapmışlar ki ayırmakta zorlanıyorum. Gel. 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 Hadi bakayım. Hadi. Hadi kuzum. Hadi kuzum. Heh, o başka bir şey yiyemiyor çocuklar. İşte Allah'ın sessiz kulları ya. Var. Ağzını iyileştiremedik. Hah, paylaşımcı ol, o da yesin. Gel sana kuru mama vereyim güzelim, gel. Gel, gel, al, al. Al. Hadi karnınızı doyurun bak. Şuradan arabayla uçuyorlar, ona da kızıyorum dar sokakta. Kedi çıkar mı, çarpar mıyız? Başlarına bir şey gelir mi diye kimsenin korktuğu yok. İşte bunlara merhamet duygusu yok olunca insanlarda her şey gidiyor. Onun için acımıyor kimse şu hayvanlara. Gerçi o kadar çok bunlara mama verenler var ki. Görüyorum bazı yerlerde, sokaklarda. Ellerinde poşette gezip köpekleri özellikle verenler de var. Onlara da çok acıyorum. Onlar da çaresiz. Çaresiz hayvanlar, hep zayıflar görüyorum, üzülüyorum. Aslında buraya ben, bu bölge benim bölge değil ama buraya sırf bu ağzı yaralı olan kedi için geliyorum. Yani bu iğne de oldu. Bir sürü antibiyotik iğnesi oldu. Enfeksiyon kapmış. Ama bir türlü düzeltemedik. Düzelmiyor yani. Ya da yaş mamaya alıştı büyük bir ihtimalle. Ağzına ama sonradan yediği zamanlar da oldu. Kuru mama. Ne yapıyor çözemedim yani. He? Güzel surat. Beni mi kandırıyor yoksa?
Sen de benim evdeki minnoşuma ne kadar benziyorsun ya. İnsan istiyor ki hepsine bakayım, hepsini götüreyim ama hangi birine yetişeceksin? Heh, aferin paylaşımcı oğlum benim. Böyle paylaşma, bak o da merhametli, ona da yediriyor. Yesin, mamamız çok, bir sıkıntımız yok. Tabağın dibini de yalama. Dur bakayım biraz içine kuru mama koyayım. Bu kediler demek ki bugün mama getiren olmamış ya. Böyle hızlı yediklerine göre. Ben genelde buraya kızımız var sağ olsun, Allah razı olsun, sürekli mama getiriyor. Gel bakayım güzel surat. Bak kuru mamayı yiyor. Evet. Şu anda yiyor. Bak hiçbir problem yok görünüyor. Hadi. O tabağı yalıyor bence. Hadi kuzum hadi. Hadi güzel surat. Hadi kuzum benim. Al. Güzel surat. Doydun mu kuzum? He? Doydun benim güzel, güzel oğlum. Ha? Yakışıklı oğlum ben. Zayıf. Neyse biraz kilo aldıracağız sana ama zayıfsın. Allah'ım korusun sizleri çocuklar. Hadi görüşürüz. Afiyet olsun.